Merhaba. Belki bu videoyu açarken aklınızda milyonlarca düşünce vardı. Gün içinde yaşadıklarınız, yarına yetiştirmeniz gereken işler, aklınızdan çıkmayan o eski hatıralar. Ama bir noktada bir şey hissettiniz, öyle değil mi? Kalbinizin en derin yerinde çok eski bir hatırlayış. Hatırlarsanız size gökyüzü sizi çağırıyor demiştim. Bundan birkaç gün önce paylaştığım dolunay videosunda. Belki çocukken aya bakıp uzun uzun hayal kurardınız. Belki geceleri pencereyi açıp dolunayı izlerken sanki biri size fısıldıyormuş gibi olurdu. Hatta bazılarımız dolunayın gözleri, kaşları ve ağzı olduğunu, hatta bir burnu olduğunu bile düşünüyordu çocukken. Oysa ki siz düşündüğünüzden çok daha fazlasısınız. İşte bu gece tam da o fısıltının zamanı. 10 Temmuz 2025. Takvimde sıradan bir gün gibi görünüyor, öyle değil mi canlar? Ama aslında eski kültürlerin Buck Moon, bir önceki videoda söylediğim geyik dolunayı diye adlandırdığı yeni bir döngünün başladığı, kalbimizde tuttuğumuz arzularımızın açığa çıkacağı kutsal bir gece olduğunu söylemiştim. Doğaya bakın, geyikler bu dönemde yeni boynuzlarını çıkarır. Kadife gibi taze, genç, güçlü, sanki geçmişin yüklerini attım, şimdi yeni bir ben var der gibi. Dolunay da bize aynısını hatırlatır. İçinizdeki en doğal halinizle yeniden doğmak ister misiniz? Belki de uzun zamandır bu durumu erteliyorsunuz. Belki kalbinizde taş gibi duran bir özlem var, bir sıkıntı, bir keder, bir öfke var. Ya da belki sadece kendinize ben olduğum halimle değerliyim demek istiyorsunuz. Bu gece gökyüzü parlıyor çünkü siz içinizdeki ışığı hatırlamalısınız. Dolunay sadece bir gök cismi değil canlar. Ay kadim zamanlardan beri duyguların aynası, bilinçaltının rehberi, arzularınsa büyüteci olmuştur. Şehirlerin ışıkları bile onu susturamamış. İnsan yine de o ışığı görünce içindeki soruları duyuyor. Öyle değil mi? Siz duyuyor musunuz? Ben her zaman dolunaya baktığımda içimdeki o soruları hissediyorum. Kimim ben? Ne istiyorum? Daha ne kadar bekleyeceğim? Belki siz de bu gece karar vereceksiniz. Belki bazı şeyleri bırakıp belki bir tohum ekeceksiniz. Belki de içinizdeki o yaraya sarılacaksınız. İçinizden hangi cevabı duyuyorsanız bilin ki bu gece sizin geceniz. Sizin içinizdeki kalbin ayla bir olup parlama zamanı. Bir kez daha hatırlayacaksınız tek olduğunuzu, biricik olduğunuzu ve ne kadar unutsanız da ışığınız asla sönmeyecek. Şimdi yavaşça kendinizi sesime bırakın ve bu çalışmayı kendinize bir armağan olarak kabul edin. Benden size bir armağan olsun. Bu gece dileklerinizin tohumlarını aya emanet edeceğiz. Ay ışığında yıkanacağız ve belki sabah uyandığınızda içinizde sessiz bir huzur bulacaksınız. Kim bilir, belki de çok daha fazlasını bulabilirsiniz.
Meditasyon çalışmamıza başlamadan önce sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönsün canlar. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linki videonun açıklamalar kısmında mevcut. Ayrıca daha önceki videolarda da belirttiğim üzere sizler için hazırlamış olduğum ve içerisinde onlarca eğitim bulabileceğiniz sarkaç, bilinçaltı sembol dili, biyoenerji, kuantum ve çok daha fazlasını sadece 2 kahve ücretiyle Yakut Eğitim Paketi'ne katıl üyeliği yaparak edinebilirsiniz. Şimdi dolunay meditasyonumuza geçebiliriz. Bu çalışma için sessiz, sakin bir ortam ayarlamanız yeterli canlar. Arzu edenler ılık bir duş alabilir, ellerini dirseklere kadar ve yüzünü yıkayabilir, mum veya tütsü yakabilirsiniz. Hazırsanız eğer oturun veya uzanın. Eğer oturuyorsanız ayak tabanlarınızın yerle temas ettiğinden emin olun. Uzanıyorsanız omurganızın düz olmasına dikkat edin. Derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefesin tüm bedenini doldurduğunu hisset. Adeta tüm hücrelerine hayat taşıdığını, hayat enerjisi taşıdığını hisset. Al nefes, ver nefes. Şimdi gözleriniz kapalı, adeta etrafınızı görüyorsunuz. Gökyüzünün gece karanlığını, bulunduğunuz odadaki eşyaları, hatta gözünüzün önünde yuvarlak, kare, spiral, her türlü renkli ışıkları görebilirsiniz. Ve şimdi içinizden, kalbinizden benimle birlikte şu cümleyi tekrar edin. Alanımı arınmaya, yenilenmeye ve dönüşüme açıyorum.
Alanımı arınmaya, yenilenmeye ve dönüşüme açıyorum. Derin bir nefes daha al. Zihninden milyonlarca düşünce gelip geçebilir. İzin ver, aksın gitsinler. O düşüncelere direnme. Şimdi burada olduğunu hisset. Tekrar nefesine odaklan. Burnundan derin bir nefes al. Tüm karnının aldığın nefesle birlikte şiştiğini hisset. Ve nefesi verirken günün tüm gerginliğini ve hissettiğin başka gerginlikler varsa, zihninden geçen düşünceler içinde bir huzursuzluk yarattıysa serbest bırak. Al nefes, ver nefes, bir nefes daha ve bu nefesi alırken ben burada ve güvendeyim diyebilirsin. Verirken bırakıyorum diyebilirsin. Bir kez daha nefes al, nefes ver. Bedeninin yumuşadığını ve gevşediğini hissedeceksin. Sadece kendine izin ver. Al nefes, ver nefes. Şimdi gözlerinin önünde kocaman, pırıl pırıl bir dolunay göreceksin. Tam karşında yukarıda duruyor. Sanki gökyüzünden senin için biraz daha aşağıya inmiş. Sana dokunmaya hazır. Senin ona dokunmana hazır. Aydan çıkan o yumuşacık gümüş bir ışık dalgası var. Görüyor musun? İşte o yumuşacık ışık dalgası başının tam tepesine dokunuyor ve nazikçe içinden süzülmeye başlıyor. Alnına, yüzüne, boğazına, kalbine, Karnına, bacaklarına, ayaklarına kadar aydan çıkan o yumuşacık gümüş ışığı hisset. Her geçtiği yerde eski enerjileri ve artık sana hizmet etmeyen her ne varsa hepsini eritiyor. Tüm duygularını temizliyor ve senin içini aydınlatıyor. Bu ışığın seni sarmasına izin ver. Bu ışık sanki 1000 yıldır tanıdığın bir dost gibi, öyle değil mi? Yargısız, sessiz ve sevgi dolu. Bedenine dolan bu ay ışığının seni, duygularını ve artık sana hizmet etmeyen her ne varsa hepsini temizlemesi için sana biraz izin vereceğim. Şimdi kalbinin ortasında bir kapı hayal et. Bu kapının ardında taşıdığın eski üzüntüler, korkular, ertelediğin dilekler, hayal kırıklıkların, affedemediklerin, pişmanlıkların, keşkelerin ve diğer artık sana hizmet etmeyen tüm olumsuz duyguların duruyor. Onlara bak, kendini suçlamadan sadece fark et. Tüm bu duygular bir zamanlar seni korumak için oradaydılar. Artık veda etme zamanı. Tüm duygularına tek tek teşekkür et ve onu serbest bıraktığını söyle. Korkularına teşekkür ederim, artık seni serbest bırakıyorum de. Endişelerine teşekkür ederim, artık seni serbest bırakıyorum de. O kapının ardında hangi duygu varsa hepsine tek tek teşekkür et ve serbest bırak. Sana bunun için biraz zaman vereceğim.
Ay ışığı kalbindeki kapıyı açıyor ve az önce serbest bıraktığın tüm o eski yükleri nazikçe senden alıyor. Gökyüzüne doğru taşıyor ve sana yerine bir hafiflik bırakıyor. Al nefes, ver nefes. Tamamen rahatlamış ve hafiflemiş hissediyorsun. Artık dilek tohumlarını aya sunabilirsin. Şimdi kalbinin içinden bir dileği çıkar. Belki bir cümle, belki bir görüntü, belki de sadece bir his. Onu ellerinin arasına al. Sanki altın bir ışık topu gibi sıcacık ve canlı. Bu dileğin ne kadar değerli olduğunu fark et ve onu avuçlarında aya doğru kaldır. Hayal et, ay senin sunduğun bu altın ışık topunu, yani senin dileğini alıyor, sarmalıyor, evrenin kalbine doğru taşıyor, Yaradan'a doğru götürüyor. Al nefes, ver nefes. Dileğini teslim ettiğin anda, o tohumu teslim ettiğin anda bir şeylerin değişeceğinden hiç şüphen olmasın. Ve bu dilek artık yalnız değil, ayın enerjisiyle büyümeye başlayacak. Ve şimdi bunu tüm dileklerin için tek tek yapabilirsin. Sana bunun için biraz zaman vereceğim.
Şimdi içinden ya da fısıldayarak bu gece ayı çağırdım ve Yaradan ayı bana gönderdi. Ayın ışığıyla kalbim yıkandı, dileklerim alındı, korkularımı hafifleten bir dost oldu. Yaradan'a şükürler olsun. Ay'a teşekkür et. Bir an sessizlikte kal, kalbinin atışını hisset. Varlığının burada olduğunu fark et. Şimdi yavaşça nefesini derinleştir. Al nefes, ver nefes. Ayak parmaklarını kıpırdat. Ellerini hafifçe oynat. Omuzlarını geriye doğru it. Derin bir nefes daha al. Ver. Ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça açabilirsin. Sen artık eski sen değilsin. Bu gece yeni tohumlar ektin ve gökyüzü şahidin oldu. Unutma, dolunayın ışığı her zaman kalbinde bir yerleri parlatır. Ne zaman karanlıkta kaybolduğunu hissedersen, gözlerini kapatıp bu geceyi hatırlayarak bu meditasyon çalışmasını yapabilirsin. Sen daima ışığa aittin ve öyle de olacaksın. İyi, güzel ve pozitif mucizeler her daim ve her yerde bizimle. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın canlar.